Şimdi e, agaroz jel hazırlayacağız. Agaroz jel için öncelikle hassas teraziyi açtım. Hassas terazide koyuyorum kağıdımı, darasını alacağım. Buradan e, daha sonra bir buçuk gram e, agaroz, gördüğünüz gibi toz formda. Bunu ölçüyorum. Yani bir buçuk gram görüyor musunuz? Bu on dokuz miligram fazla olabilir. Onlar o kadar sıkıntı değil. Şimdi bunu getiriyorum. Şu erlenime döküyorum. Daha sonra buna daha evvelden hazırlanan bir X T A E buffer var. Bundan yüz mililitre burada hazır. Bunu dökeceğim. Gördüğünüz gibi bu ikisi şu an karışmış halde olmuyor gördüğünüz gibi. Bunun e, bir jel haline gelmesi lazım. Onun için ben şimdi bunu elek-, e, mikrodalga fırına alıyorum ve burada iki buçuk dakika eritmek için bekliyorum. Bu bir sıvı olacak, sıcak bir sıvı olacak. Bunu e, yarım saat beklettiğimizde bu donacak. Şimdi onu e, nerede e, hazırlayacağımızı da göstereyim daha evvelinde o hazırlanırken. Şimdi burada şu gördüğünüz elektroforez tank. Bu tankın içine şu şekilde hazırlayacağız ki jelimizi çünkü buraya dökeceğiz. Ee, ben bunların e, şuralarına bant e, geçirip de burada dondurabilirsiniz o hazırladığımız sıvıyı. Genellikle şöyle yapıyoruz. Bunu burada elektroforez tankın içine yerleştiriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi buradan kapandığı için burada bir e, dikdörtgen şeklinde jel elde edebiliyoruz. Ama e, sıvımızı dökmeden önce şuraya şu tarakları geçiriyoruz ki bizim burada şurada gördüğünüz gibi kuyucuklarımız oluşmuş oluyor. Burada o, e, az önce gösterdiğim kısım var yerleştirilmiş. Bu tarakları burada bulunma sebebi bu jel donmadan önce bunun içinde şu, şu şekilde kuyucuklar oluşturması. Biz bu kuyucukların içine yükleme yapacağız. Daha sonra e, bu yarım saat bekleyecek, donacak bizim e, döktüğümüz sıvı. Ondan sonra da onu kullanacağız. Şu an e, iki buçuk dakikamız dolduğunda jelimizi de dökeceğiz. Evet, şimdi e, mikrodalga fırından alacağız erlenimizi bitince.
Bitti. Bu sıcak gördüğünüz gibi. Ee, burada şimdi bunu bir üç dakika ben bekleyeceğim. Neden? Çünkü, e, içine, e, bu boyayı koymak istiyorum. beş mikrolitre ekleyeceğim yüz mililitre için bu boyadan. Ama, e, boyanın özelliğini kaybetmemesi için biraz bunun ılık olmasını istiyorum. Direkt böyle fokurdarken içine koymak istemiyorum. Şimdi bir üç dakika bekleyeceğiz. Şimdi, e, üç dakika bekledik. Şu boyamızdan önce hemen bir kısa vortex yapıyorum karışması için. Bu U V yani ultraviyole ışık altında görünmesi için yaptığımız bir boya burada. Bundan beş mikrolitre, şu on mikrolitrelik pipette beş mikrolitreye ayarladım. beş mikrolitre alacağım. Şöyle görüyorsunuz ucunda aldım. Bunu şöyle, şu an erlenin büyük olduğu için koyması zor oldu. Daha küçük erlende daha kolayca koyabilirim tabii ki de. Ee, şöyle ben hafif karıştırıyorum bunu iyice dağılması için. Bir hala sıcak. Şu şekilde bunu döküyorum. Şimdi burada, e, bu böyle donacak ama ben bundan önce burada eğer baloncuk varsa şöyle pipet ucumla bakabilirsek pipet ucumla şunları patlatıyorum. Bunun hani baloncuk kalmaması önemli içinde. Gerekirse şöyle yeni bir pipet ucu alarak da burayı patlatabiliriz. Şöyle. Heh. Bu böyle beş, e, yarım saat duracak ve bunu aldığımızda donmuş olacak zaten. Daha sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi jelimiz dondu.